Vedik astrolojinin olmazsa olmazlarından Sadesati döngüsü. Namı diğer Satürn'ün ayınıza göre bazı evlerden geçişi doğrultusunda üzerinizde bıraktığı etki sizin hayatınızda muhteşem bir dönüşüm. Bu bazen çok sancılı olsa da bazen ufak tefek sancılarla beraber çok güzel ödüllerle beraber de geçebilir. Geçtiğiniz yaş, davranış biçiminiz, haritayı anlamanız bu dö-, e, anlamda çok önemlidir. Peki şu anda kimler Sadesati döngüsünde derseniz Vedik astrolojiye göre Ay burcu Kova burcunda olanlar son ayaktalar, Balık burcundakiler pik noktayı yaşıyorlar ve Koç burçları Sadesati'nin ilk aşamasından geçmeye başladılar yirmi dokuz Mart itibariyle. Tabii ki her Sadesati döngüsü haritanın tamamıyla, e, okunur ama bu dönemde son derece içinize dönmeniz, etik ve ahlaki olarak devam etmeniz, ne yapıyorsanız yapın içerisinde iyilik ve dönüşüme hizmet eden bir davranış stili, e, ortaya koymanız sizin için çok daha kıymetli olacaktır. Satürn'ün ve ayınızın haritanızdaki durumuna göre buradaki döngüyü yaşama şiddetiniz değişecektir. Vedik astrolojiye göre burcunuzu bilmiyorsanız aşağıda bıraktığım linkten bilgilerinize bakabilir ya da yorumlarda doğum bilgilerinizi yazarak size iletmek için ben bakabilirim. Görüşmek üzere.